Evet, Sapanca'ya girişi yaptık. Jandarma varmış orada, jandarmaya gitmiyoruz. Evet, Sapanca. Gölü gördük. Bakalım Sapanca'nın merkezini görelim. Nasılmış, neler varmış. Bir Kırkpınar vardı. Eskiden gelmiştik bir iki kez, bir arkadaşımızın evi vardı burada. Sapanca'nın içi. Al sana Sapanca. Ha. Katılım var, dikkatli. Sapanca'da da pek ışıkları takan eden yok yani. Biz bekledik orada ama üç dört tane araba geçti gitti yanımızdan. <laughs> Evet, bak biz de geçmiş olsak demek ki Sakarya'da da kasap varmış. Evet, sahil yolunu alt geçitten. Var mı karşıdan gelen? Yok. Kamerayı çakar mıyız? Çakmayız herhalde. Özkum'un oraya geldik yine lan. Ne Özkum'muş? Heh. Şöyle devam. Oh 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 oh. Lan buraya girilir be. Hava biraz sisli. Şeffaf değil yani. <laughs> Şeffaf dedik, olay oldu arkadaş. <laughs> Bak canavar gibi yere geldik ama motoru şurada durduramadık, gördün mü? Bak motora herkes düşman. Motora ölsün. Motora binenler gebersin. Motorlar yakılsın. Değil mi? Ya işte bak. Kimse yok. Allah'ın kulu yok, görüyorsun. Üç tane dayı var. İki tane genç var. Tesiste iki tane araba var ama motoru yine istediğin yere koyamıyorsun. <laughs> İşte böyle bir manzarası var ya. Baksana, güney tarafına geldik şimdi Sapanca Gölü'nün. Arkada balık tutuyorlar. Kazlar, ördekler, sakar mekeler. Zaten kırk çeşit, kırk elli hatta yetmişe yakın çeşit kuş yaşarmış burada. Sazan, aynalı sazan, balıklar. Hatta ekmek attılar az önce, balık toplandı bayağı bir. Çok güzel. Bayağı bir besleyen dereler var. Hatta yanımızdan bir tane var. Harika. Havada çok ballıyız. Dört ayak bu sefer ben düştüm. Çok güzel gidiyor seyahat. Mis gibi hava. Enfes giden bir yol. Kazlar, ördekler. Danalar. Yollar dana dolu zaten. Gelirken de birkaç tane gördük ama hepsini unuttum. Hepsini unuttum. Hiçbirisi yok şu an aklımda. Burası gerçekten formatladı. Sapanca Gölü enfes. İstanbul'a doksan kilometre. Bir buçuk iki saatte kasmadan gelirsin.
Sezon kapanmadan, sezon, sezon kapanmadan <laughs> gel buraya. Hava da güzel şansımıza. Gel buraya. Sen de mis gibi otur, çayını kahveni iç, kahvaltını et. Evet, şimdi Sapanca'nın merkezine geldik. Buradan İstanbul Dere, Muradiye ve oradan Erdemli'ye doğru gideceğiz bakalım. Hey aslanım benim be. Çıkar orayı da işte e, biraz çıkar da canı sıkkın biraz. <laughs> Yorgun o. Çıkmamış. Çıkar oraya. Kaplan o kaplan. İstanbul Dere Alabalık Ev hoş geldiniz. üç kilometre mi dedi? beş kilometre mi dedi? Hadi bakalım. Evet, yolda giderken yani bak işte hani diyorlar ya dört ayaktan zarar gelmez diye, bak işte bak yok abi zarar gelmez bak rahat rahat. Oy bu biraz ne lan öyle bufalo gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Oy otuzla git diyor. Tavuk çıkabilir diyor. Demek ki buranın tavukları değerli arkadaş. Üç sarılı yumurtluyor herhalde. <laughs> Üç sarılı. Amca bağırıyor bize ama. Dur bakalım. İstanbul Dere böyle diyor. Hadi bir inelim. Soğucak şelalesi diyor. Trekking parkuru diyor. Ha? Oh dağlara bak. Dağlar dağlar. Ha, bak buradan girmiş dayı abi. Benzini de orada alalım mı lan? <laughs> Bugün de benzine dalıyoruz arkadaşlar. <laughs> Kiraz yok. Elma yok. Armut yok. Benzin. Vay be. Oo bak az önceki marangoza geldik. Marangoz abi. Of ağaçların rengine bak. Al bak levha nerede? Lan arkadaş. Ben ileriye gittim. İleride bir tane daha yer var. Orada da tabela var. Buradan gidiyoruz. Kaç kilometre?
Abi bak buradan itibaren sekiz kilometre. Ama motorun vurabilir ha.
Altı vurur mu?
Vurabilir abi.
Hep böyle mi yol?
Yukarılarda daha da dikleş şeyler var. Dereler çok gel. Sel oldu bu sene abi.
Evet evet. Şey peki ee, yürüyüş parkuruna kaç kilometre var buradan?
Ama yavaş gidersen
sekiz kilometre.
sekiz kilometre.
Sonra bir de yedi kilometre yürüyüş yeri var.
Abi çok güzel yerler var yukarıda abi.
Tamam ben bir bakayım ya.
Yukarıda çık. Yukarıda böyle solunda bir şey göreceksin, tamam mı? Böyle tabela göreceksin.
Tamam.
Oradan içeriye gir. Şelaleye denk geleceksin.
Tamam.
Solda ileride bayağı bir kilometre.
Ne kadar ileride soldaki tabela?
Buradan dört beş kilometre çıktıktan sonra, beş kilometre çıktıktan sonra böyle solda tabela göreceğim. Böyle ağaçtan böyle haritalı bir tabela.
Tamam.
O aradan gir.
Evet.
Bir kilometre çıktıktan sonra şelaleyi görürsün.
Şelaleye gidiyor. Tamam abim benim. Çok sağ olasın.
Ne demek abi?
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sen de sağ ol. Dikkatli çıkma abi.
Tamam.
Evet. Ali abi hadi bakalım mesai başladı. Ee, iyi bak yol ezilmiş bari. Ama ne kadar gideriz bilmiyorum bakalım. Hala gidiyoruz bakalım. Gittiğimiz gibi inebileceğimiz de bir yol bu. Evet, sıkışmış böyle sertleşmiş toprak. O öyle şeye gittiğimiz gibi. Ne o? İnegöl tarafında Oylat'a gideceğiz diye girdik ya o çamura. Onun gibi değil. İyi gidiyor. Yolda bir iki araba var. Başımız sıkışırsa yardım alırsa adamları bulabilirsek. Onlar da bir şey. Aa, arılar marılar var burada. Ha. Arıcılar var. Evet. Şöyle sağdan gitsek daha düz, evet. Heh. Evet, tırmanıyoruz hala. üç kilometre oldu. Hala tırmanıyoruz. Ali ile beraber. Bir yer geçtik, kritikti. Ama tabii <laughs> o eskilerin yanında. Bir şey değil. Ama işte antrenmansız ya. Onun için yine de atlattı orayı.
Bak şimdi aş- bu yolda iyi baka baka in.
Aşağı iniyorum.
Sağ bir yol git.
Zaten geldiğim yola başka sapak yok.
Ha, sen onu fark etmedin.
Allah Allah ya.
Ya şimdi ben de az sonra ineceğim zaten. Beraber gideriz. Hadi.
Hay Allah, sizi de işinizden etmeyeyim ben ya.
Biz Trabzon'a geldik de kestanede gördük.
Kestane mi topluyorsunuz?
Görünce dayanamıyoruz.
Ee, dayanılır mı ya?
Torunlar var evde. Torun olunca her şey gidiyor.
Evet, evet. Ee, aha.
Bak bak bak. Şu yola gir. Hep sağa takip edeceksin. Direkt şelaleye çık.
Ne kadar gideceğiz?
Aşağıda bir kilometreye yakın.
Bir kilometre. Tamam.
Sen şu yolu takip et. Bak orada şelale diye yazıyor.
<laughs> Hay Allah, tamam, sağ olasın. Şelale yazıyor ya. Baksana ya. Şelaleyi vurmuşlar lan. <laughs> Şelale yolu. Hay Allah'ım. Ulan önümüze bakmaktan onu göremedik. Ya şaşırtmadılar yine bizi. Hadi bakalım bir gidelim. Gidebilecek miyiz? Oo, yolun güzelliği. Yolun güzelliği.
Şelale. Tabela var ha. <laughs> Tabela var. Yanlış anlama. Hadi bakalım Soğucak şelalesi. Buraya arabayla da gelinmez ha. Offroad lazım buraya. Ya da bir tenere lazım. Al kurtul işte ya. Gökhan Eren. Almadım bir tenere. Ya. Almadım bir tenere. Buralarda at kestanelerinin arasında onunla gidiyorsun. Tenere olsa burada far diye yardırır gidersin değil mi? <laughs> Ama bak bu da gidiyor işte. Ali de gidiyor. Sen yeter ki bin git. Üzmez ki. Aferin oğlum. Amcası bakıyor. Kirvesi bakıyor. Dayısı bakıyor. Teker motorda herkes bakıyor ona. Seferber. Ha, buralara dikkat. Suya girmeyelim. Aferin oğlum. Hoh deyince deli buhar çıkıyor ha. Şurası çok yumuşak. Dikkat et. O ne lan, yılan mı? Yok, ağaç doluymuş. Evet, gidiyoruz. Hoppa, şöyle. Evet. Vay, çok güzel. O çamuru geçebilecek mi oğlum? Kalırsan sıçarız bak. Kalırsan sıçarız orada. İttiririz lan oradan seni. Ama aşağı düşme var orada ha, dikkat et. Soldaki biraz güzel gibi ya. Ha oğlum? Soldan gidersin gibi geliyor bana. Ama o tarafı görmüyorum. Sana bir mola yeri bulayım burada. Yürüyerek gideyim. Nasıl olur? Hadi ben seni şuraya koyayım. Sen burada dur. Zaten geldim ben. Bir kilometre geldim. Seni şuraya çekeyim ben oğlum. Sen biraz dinlen burada. Tamam mı? Sen burada dinlen biraz. Hadi bakalım. Evet. Yol biraz bozuldu. Geçen seferki oylat kaplıcaları macerası. Tabi şimdi yoğurdu üfleyerek yiyeceğiz. Şöyle bir yere çektik. Bak taşını koyduk. Evet, arkasına taşını koyduk. Evet. Yan ayağının altına taşını koyduk çocuğun. Orta sehpayı alamıyorum çünkü batıyor. Öyle biraz çökte kalsın o. Biz şimdi üst baş değiştirelim. Bir Soğucak şelalesine bakalım gelelim.
Burada biz artık burada toprak olurduk herhalde. Köy möy de yok burada kurtulacak. Böyle bir yermiş burası bak. İyi ki de burayı zorlamamışız bak. Evet, böyle tatlı tatlı gidiyor. Harika. Biz ne yapıyoruz? Şu hamleyi yapıyoruz. Bak önce ışıklar. Şimdi kontak. Evet, böyle bakalım. Gidiyoruz. Peygamber vitesini aldık. Ee, şuradan bir hızlansın bu. Çok güzel. Zaten yavaş gidiyoruz usta. Ee, evet, sessiz sinema. <laughs> Sessiz sinema devam ediyor. Neydi o? Şelale. Şelale yolu. Heh. Leo'ya geldik. Şelale yolu bak. Evet. Evet, devam hadi, buradan da açmayalım. Biz bu kontağa gideriz ya. Aa, bedava racing. Aa, oh. Bak yol daha da rahatladı şimdi. Heh. Hadi bakalım. Evet, burada marşa bastım. Belki ihtiyacım olabilir. Burada çünkü zor şekilde çıkmıştım buradan.
Ağır ağır dostum. Evet, biraz bak lazım oldu gaza ihtiyacımız. Heh. Aferin oğlum Ali. Tabii çıkarken zorluk oluyor, inerken de aynı zorluk var. Frenle iniyoruz çünkü. Frenle inerken, gazla çıkarken kıçını atacak. Frenle inerken de kayacak. Onun için tatlı tatlı. Ha, şöyle ağır ağır, daha yavaş. Çünkü hala geçmedi o çamur. Evet, güzel. Motor soğumuş bu arada. <laughs> Ee, evet. Zaten insem de rölantide iniyorum. Evet. Ha, şöyle. Evet, inişi yaptık. Şimdi Kocaeli levhalarını takip edip yine bedava geldiğimiz yoldan yine bedava gideceğiz. Bakalım İstanbul dışındaki trafiğe bakıp belki bir teme bağlanabilirim tekrar köprüye gitmek için. Evet, gölün güney yamacından böyle elma bahçeleri, portakallar var. Artık turunç herhalde onlar. Çok güzel yer. Kırkpınar'ı geçtik, Kurtköy'ü geçtik. Ondan sonra Yanık. Yanık'a girmek üzereyiz. Yemyeşil her taraf, bir selektör atalım. Evet. Teşekkürler amca. Tezgahlar var. Hurmalar. Çok güzel bir yol. Bu yol çok harikaymış. O yeşillikler içinde hala yemyeşil her taraf. Baksana şu güzelliğe. O outdoor. Ha, A T V'ciler. Evet, ağaçların arasından. Oo, içimize çeke çeke gidelim mis gibi. Evet, Yanık Deresi, Yanık civarlarındayız demek ki. Vallahi Maşku'ya, Muşku'ya hiçbir yerde durmadım. Şöyle geldim B P'ye. Kapı mı açık lan? Kapı açık, kapı. Kapı açık, kapı. Benzincide durdum. Güzel bir, bir torba fıstık yedim. Tuzlu fıstık. Terlemişim, tuz kaybetmişim demek ki. Şimdi verdik kendimizi Kocaeli'ne doğru. Arkadaş niye bak? Birine mi benzetti acaba? Lan! Halk otobüsü. Evet, İstanbul'a doğru sürüyoruz bakalım, haydi. Şu anda İzmit'ten, yani Kocaeli'den çıktık. Derince'ye girizgah yaptık. Evet, haydi bakalım.
Evet, geldik İstanbul'a. E beşte Bostancı, Maltepe oralar biraz tabii kıllıydı. Bayağı uzun kıllıydı yani hem de. Neyse. Biz yine paralı yola girmedik. Devam ettik. Gidiyoruz. İkinci köprüye geldik. Güzel bir uzun yol. Ya aslında kısa bir uzun yol macerası oldu. Sabah çıktık. Akşam saat altıya çeyrek var. Eve doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Güzel bir tecrübe oldu. Te- tecrübe demişken böyle arkadaşlar hep yazıyorlar. Diyorlar ki abi tecrübemiz yok, uzun yola gidemiyoruz. Nasıl yapacağız? Abi yani tamam soruyorsun ediyorsun da tecrübeyi yola çıkmadan edinemezsin ki yani. Tecrübe yola gideceksin ki olacak. Kimse <laughs> anasının karnından uzun yola giden, bir de yani uzun yol yani şehir içi çok da bir fark yok be abi. Yani aslında daha güzel uzun yola gitmek. Yani uzun yola çıktığın zaman işte ne bileyim yaya yok. Ne bileyim trafik ışığı yok çok fazla. Böyle sakin sakin gidiyorsun. Yani işte diyorsun ki ne alalım yanımıza ekipman olarak? Ekipman olarak ne alacaksın abi? Giyineceksin, kuşanacaksın. Kamp yapacaksan kamp malzemesi. Otele gideceksen yedek don atlet, çorap. Onları alacaksın yani. Öyle bir öyle bir tecrübe şeyi çok fazla yok. Ha bir handikapları var mesela, uykusuzluk olur. Yorgunluk olur, böyle dalarsın. Onlara dikkat edeceğiz yani. Uykumuzu güzel alacağız. Maddi boyutu var. Biraz çıkınları hazırlayacağız. Böyle cebe biraz dolduracağız. Mesela ben bugün on lira. on lira harcadım. Tamam benzini saymıyorum işte elli lira benzin. Ne bileyim on lira çaya verdim abi. Şu o yani. Evden getirdim götürdüğümü saymıyorum. Yani susuz kalmayacağız yolda. Suyumuzu içeceğiz. Bak İstanbul manzarası ne güzel. Bu tarafta bir cacık yok. Yani zaten hep motor tepesinde oluyorsun. Çok mola verirsen dinlenirsin. İhtiyacın varsa mola ver, dinlen. Yani ödül zaten abi ya, motorun üstünde olmak, yola gitmek ödül ya, insana ödül. Ödül abi yolculuk. Yani mis. Gözünde büyütmeye gerek yok yani. Ay ben buradan, ben bugün Sapanca'ya gittim geldim mesela. Ay nasıl gideceğim, yok. İnan bana Beşiktaş'tan Şişli'ye gitmek daha tehlikeli var ya. O kadar. Bineceksin gideceksin abi motora işte. Yani böyle gidenlerin mesela gezi yapanların işte fotoğrafları, videoları, ne yaptıkları, ne ettikleri. Ben çok okudum gezi yazısı. Çok giden arkadaşların videolarını seyrettik, fotoğraflarını okuduk, yazılarını okuduk. Fotoğraflarına baktık. Yani vuracaksın abi yola.
Sıkıntı olur tabii yolda illaki. Ne bileyim lastik patlar. İşte kakan gelir. <laughs> Yani çıkarsın kakanı yaparsın bir yere. Yani yolda kalırsın ne bileyim yolda kalırsan da illa insanlar yardımcı oluyorlar yani be. Polis var, jandarma var. Ararsın yüz elli beş yüz elli altı. Her yerde gelirler bulurlar ya illa ki seni. Zaten polis jandarma yolda komaz be abi. Komaz yani. İlla ki yardımcı olur. Evet, İstanbul'a geldik. Bugün üç yüz kırk şu an beş kilometre, üç yüz kırk beş kilometre yol yaptık. Sabahtan akşama motor sürdük. Ara ara yürüyüşler yaptık. Ara ara yemek yedik, durduk. Köpek sevdik. Güzel geçti. Çok zevkliydi. İyi bir yolculuk macerası oldu. Ali biraz kundura yaptı yine. Toprak, çamur vesaire. Velhasıl kelam İstanbul'da akşamı yaptık. Şimdi eve doğru gideceğiz. Eşyaları açacağız. Ondan sonra istirahat edip yarın da mesai. Evet. Lütfen motorlar eskir diye çekinmeyin. Bakın Ali gidiyor yetmiş beş bine. Her malın bir alıcısı vardır. Satamam edemem diye üzülme. Ay motorum on bin oluyor. Eyvah deme. Bin abi motora ya, bin ya. Fırsat buldukça bin motora. Git Kemerburgaz'a git, Sarıyer'e git, Şile'ye git. Hava mis, sonbaharın güzellikleri. Sıkı giyin, hava soğudu yalnız. Üşütme. Götünü başını sağlama al. Ve bol bol yolculuk yap. Evet. Kendine dikkat et dostum. Görüşmek üzere.